Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Squid Game'in devamı gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün 3 tane video var. İkincisi bu arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım. Ay, İnşallah şu şey dışında vardır. Numara 456. Senin niye şapkan var lan? Boş ver o şapkamı şimdi. İnşallah dişinde şu çip vardır. Ay ay oh, dişim çıktı Allah. Bakayım var mıymış? Aha da aha vallahi aha vallahi çip burada ha. Vallahi çip burada. Aha tamamdır. İş herhalde birazdan gelir de şunu tekrar ben bir dişime takayım. Tamamdır. İşte burası. Aha da şimdi bu Squid Game'lere birazdan işi bitecek. Evet, oyun birazdan başlıyordur. Oyun birazdan başlayacaktır. Allah, nasıl bir şey olacak acaba? Ay, ay. Ne olaylar çıkacak? Bizim numara 456 ne yapacak acaba? Acaba ben de bu oyunlara katılsam lan, onların yanına gelip böyle, hatta onlar bir plan yapıyorsa onları satarım falan. Oo, hiç bu oyunu bozamazlar ha. Çok iyi plan olur valla. Allah. Ay. Bakıyorum şu anda. Oyunu birazdan başlatacaklarmış. Hiç kimseyi öldürtmememiz lazım. Çok doğru diyorsun. O zaman atlayalım mı? Olur, atlayalım. Evet, oyun 10 saniye sonra başlayacakmış. Aha, oyun 10 saniye sonra başlayacakmış lan. Lan onu nasıl şeyde söyledi? Neyse. Hadi arkadaşlar atlıyoruz. Hadi arkadaşlar saldırın. Allah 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 Allah. Aa! Aa! Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Bismillah. Baskın var. Saldır arkadaşlar. Hey durun. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım yarabbim ya Allah, ne olacak lan şimdi? Ne olacak Allah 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 Allah. Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Aha bizimkiler geldi. Evet, çekilin arkadaşlar, çekilin. Aha numara 456. Ay durun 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 durun. Lan lan ne oluyor? Allah bismillah. Teslim alın dedim size. Teslim alın, teslim alın. Çabuk teslim alın. Teslim alın. Arkamızda büyük bir ordu var. Teslim alın dedim size. Çabuk teslim olun. Allah ne yapacağız, ne yapacağız? Sıksak mı sıkmasak mı şimdi ya? Ne olacak ya? Allah ne yapacağız acaba? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Topunuza sıkarım vallahi, topunuza sıkarım. Tamam teslim oluyoruz vallahi, teslim oluyoruz. Allah ya. Aa, ne yapacağız? Lan ben hiç kimseyi satmam oğlum. Hiç kimseyi satmam. Nasıl öldüreceksiniz lan bizi, öldürme. Lan bebek bile öldü. Aa, Allah. Aa, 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 Allah. Hadi arkadaşlar saldırın saldırın. Bebeği de öldürün, bebeği de öldürün. Ah.
Ah, ah, ah. Evet, oyun başladı. Arkadaşlar hiç kimse hareket etmesin. Ne olursa olsun hareket etmesin. Allah arkadaşlar gel, saldırın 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 saldırın. Nerede onların kurucularını vuracağız. Kurucularını vuracağız. Ben de geleyim mi? Gel gel gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Allah. Kurucuları nerede acaba? Kurucular nerede? Aha, işte orada kurucular. Hayır. Hayır. Vuruldum, vuruldum, vuruldum. Özel askerler biraz daha üçgen çağırın, askerleri çağırın, askerleri çağırın. Ah, silahımı kullansam iyi olacak. Bunlar hiçbir şey beceremezler. Ah, ah. Oh, oh. Şimdi şunu alayım şöyle. Allah, oh. Allah. Ha ha ha. Şimdi yiyorlarsa buraya gelsinler. <laughs> Komutanım, komutanım iyi misiniz? Siz yaşıyorsunuz değil mi komutanım? Yaşıyorum, yaşıyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Buraya gelen herkesi yok edeceğiz. Buraya gelen herkesi yok edeceğiz. Üçgenler olarak takviyeler de gelecek. Ulan bizim yerimizi nereden buldular acaba? Neyse hadi bakalım. <laughs> Aa, lan ne oldu? Evet askerler, şimdi saldırıyorsunuz. Dım dım tuştu, dım dım tuştu. Oy saldırın Allah! Saldırın Allah! Gelmeyin lan buraya, gelmeyin, gelmeyin. Hayır, hayır. Lan siz hiçbir şey beceremiyorsunuz lan. Çekilin oğlum, çekilin. Hey siz yerinizde durun komutanım, siz yerinizde durun. Hiçbir şey beceremiyorsunuz dedim size. Hey komutanım, siz lütfen yerinizde durun. Vuruldum, vuruldum. Aa, vuruldum. Komutanım, komutanım. Bizim komutanımız gidemez. Evet, evet siz de bizim komutanımızsınız. Evet, komutan, komutan, komutandır. He, komutanım lütfen siz gitmeyin. Lan ne oluyor? Herkes komutan oldu. Dur bakayım. Hayır, yöneticimiz gidiyor, yöneticimiz gidiyor. Yöneticimiz, yöneticimiz, yöneticimiz. Ne oluyor size yöneticimiz? Hayır, gideceğim. Beni lütfen rahat bırak. Yöneticimiz, hayır bunu yapamazsınız. Ah, odasına sızdık, onun odasına sızdık. Allah, ayağım kırıldı benim. Aha, onların şimdi hepsini arkasından öldüreceğim. Hepsini. Burada silahları var. Benim ayağım kırıldı, sen öldürsene. Ben öldüreyim, ben öldüreyim. Dikkat et ha, kafam çarptı oraya ha. Tamam. Ah, şimdi onları öldüreceğim. Şimdi onları öldüreceğim. İnşallah bizim komutan ölmez. Aa, hayır, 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 hayır. Aa. Lan, lan, Allah. Hayır, inşallah şimdi bir şey olmamıştır. Merak etme komutanım. Ben yaşıyorum. Şimdi onu gizlice öldüreceğim. Lan sus, sesin duyulacak şimdi.
Maskeni çıkart. Hayır, çıkartmayacağım, çıkartmayacağım. Maskeni çıkart derim sana. Çıkartmak istemiyorum, çıkartmak istemiyorum. Sana dedim yönetici. Yani yöneticinin bir altı. Hayır, hayır, çıkartmayacağım. Çabuk çıkart dedim, çabuk çabuk. Gelin oğlum, yiyorsa, yiyorsa gelin lan. Allah Allah. Hey, durun, onu öldürmeyin, durun, onu öldürmeyin.
Ne oluyor lan acaba?
Evet, Kokona Koki Pi. Lan ne oluyor arkadaşım? Oyun müziği çalmaya başladı yanlışlıkla. Hey, sana söyleyeceğim yönetici. O silahı çabuk bırak. Biliyorum şu anda arkana da bak istersen. Arkama bakayım, ne oldu ki arkamda? Allah Allah, arkamda ne oldu ya? Dın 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 dın. Komutanım, komutanım. Galiba benim maskemi çıkartmam gerekecek. Sakın bunu yapma. Sakın bunu yapma. Eğer bunu yaparsan öleceksin. <laughs> Ay ama komutanım zaten çıkartmazsam da öldürecekler ki beni, değil mi? Evet, çıkartmazsan da öldüreceğiz ve seni bilerek maskeni biz çıkartacağız. Oh, biliyorum burada köşede sıkıştık ama. Hayır maalesef ki. Hayır. Çabuk dedim, çıkart maskeni. Tamamdır. İşte benim maskesiz halim. O kıyafetin de değişti gibi oldu ama neyse sen. <laughs> Bunu ne yaptın? Sen ne yaptın? Hayır komutanım. Lütfen beni öldürmeyin. Lütfen komutanım. Her türlü öleceğim zaten. Seni öldürmem gerek. Seni öldürmem gerek. Hayır komutanım, lütfen yapmayın. Komutanım lütfen yapmayın. Seni öldürmem gerek. <laughs> Hayır komutanım. Buradaki kurallarda hiç kimse maskesini çıkartmayacaktı. Hayır komutanım. Hayır komutanım. Ama bunu başka bir neden için de yapıyorum. Nasıl komutanım? Ulan arkasından geçecekti, onu öldürecekti. <laughs> Allah hayır hayır. Komutanım, komutanım. Vay be. Demek ki artık yok olacaksın. Demek ki bu Squid Game oyunu yok olacaktı. Ya siz bizim yerimizi nereden buldunuz? Ben sizin yerinizi çipten buldum. Ne çipi ya? Her yerinize o 456'nın her yerine baktık, hiç çip yoktu. Aa, aa, aa. Bu bir Irak ateşiydi. Bunu söyleyemeyiz maalesef. Hayır. Hayır. Lütfen bu oyunları bitirmeyin. Bu oyunlar bitti. Arkadaşlar şimdi size hepinizi evinize götüreceğiz.
Ya ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım dayı. Niye kim aldı? Niye öldürdünüz onları?
Eğer yani oyunda kaybedersiniz ölecektiniz.
Ya şimdi nasıl olacak bu?
Kokona kochi pia simnida. Aha bak bu şarkı lan oyun mu başladı?
İşte aynı böyle olacaktınız. Lan. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ah, işte böyle. Ah. Başardık komutanım. Başarmışız, başarmışız, başarmışız. Squid Game askerlerini yok ettik. Ve burada bu bölüm biter. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.